Selamünaleyküm sevgili B M W Family. Şu an İstanbul ikinci e, Türk B M W çatısı altında düzenlediğimiz ikinci İstanbul B M W Severler Buluşması olarak bu buluşmayı müteakkiben yorgun olarak Yasin Bey'le döndükten sonra İstanbul'un ikinci B M W buluşması şerefine bir akşam yemeği organize ettik arkadaşlarımızla. Bu sebeple kadehimdeki kolayı siz B M W severler için kaldırıyorum. Bizim iki megapiksel Nokia kameramıza çektiğimiz bu akşam yemeği videosunu ilk önce ağzınıza boru sanatı Bostancı Kosikler Oto'ya armağan ediyorum. Buyurun efendim.
Amin. <laughs>